Çok tuhaf bir şekilde bir şey söyleyeceğim size. Yani her ülkede, yani insanda, ülkelerden bahsetmiyorum. İnsanda hep bir inkar güdüsü var. Yani inkar etmek. Aa, bizimki yok, bizde o yok. Mesela biz Avignon'a gitmiştik. Avignon'da tiyatro festivalinde bir ay Kozaları oynadık. Binnur Ben Demet. Ondan sonra o dönemde darbe oldu Türkiye'de. Fakat aynı şekilde de ya 2 gün önce ya 2 gün sonra Cannes'da ya da Nice'de, hatırlamıyorum. Galiba Nice'de. O bir Fransız bayramında bir kamyon girdi, işte insanların üstüne sürdü. Bir terör şeyi oldu. Bir atak oldu yani. Bir Fransızla konuşuyorum. İşte sizin ülkenizde şöyle işte çok zorluklar çekiyorsunuz falan. Dedim ki yani bu dünyanın problemi. Siz de daha 2 gün evvel Nice'te böyle bir şey yaşadınız. Bir terör yaşadınız. Bizimki öyle bir şey değil. Biz niye öyle bir şey değil? Yani Amerika'da bugün yaşanan şey de bu ilk değil ki, biz artık görüntüleyebiliyoruz. Türkiye'deki şiddeti de görüntüledik. Zavallı bir kadının boynunu kestiklerinde onu görüntülediler. Artık görüntüleyebiliyoruz. Yani Amerika'da bu yaşanan şey ilk değil ki. Yani hep yaşanıyor. Rasizm dünyanın her yerinde, her ülkesinde, insanın olduğu her yerde var. Yalnızca aynı şeyi şeyde bir konuşmacıyı dinledim de Amerika'da. Yani bu hep vardı diyor. Yalnızca görüntüleyebildik. Yani inkar ediyoruz. İnkar ettikçe gelişemiyoruz. Bir gerçeğin olduğunu kabul edip onu düzeltmeye gitmektense inkar ediyoruz. Hayır, bizde böyle bir şey yok, yok, yok. Yani Fransa'da aynı şeyi yaptı o terör hikayesinde. Yani kadınla konuşurken bizim ülkede biz iyiyiz. Hayır. Dünyanın her yerinde gerçeği kabul ettiğimiz noktada bence bir şeyleri iyileştirebiliriz. Gerçekleri yok sayamayız, saklayamayız. Nitekim artık saklayamıyoruz zaten. Tuhaf yani. Aşk olsun diyorum, ne diyeyim. Aşk olsun, sevgi olsun. Yani şeyi sevmeyi de öğreniyoruz. Nefret etmemeyi de öğrenebiliriz yani. Çünkü bunlar hepsi öğreti, nefret, sevgi gibi geliyor. Bilmiyorum. Öpüyorum hepinizi.